Boşa. Kerem'in olsun aslı, biter bu gönül faslı. Bu dünya kirli paslı, bak dalgana Hacı abi. Kerem'in olsun aslı, biter bu gönül faslı. Bu dünya kirli paslı, bak dalgana Hacı abi.
Oğlum sen askerde de böyleydin, yine aynı olmuşsun, hiç değişmemişsin lan sen.
Ah sen Hacı abi ulan ben de sen nereden geldin? Dur uşağım.
Ne be?
Kara tavuk kaçıyor.
La oğlum sen la git, sen ölmedin mi la oğlum, sen ölmedin mi la?
Kızlar benden kaçıyor. Neden evlendir beni? Evlenmek bilir misin?
Hacı abiler iki tane oldu.
Sen bana bak.
Görüyorsunuz değil mi ekran başındaki izleyiciler?
Sen bana bak.
Hacı abi iki tane var.
Ha buyur, ha uşağım söyle de, söyle bakayım da.
<laughs> Arkaya dikkat et.
<laughs> Bunlar çok fena olmuş.
Mikrofon sapı var burada, dikkat et.
Bunlar var ya.
Ya uşağım ben sana ne dedim, sen ne diyorsun?
Ben buraya geldim Esin TV'ye.
Ha sen niye geldin Esinti TV?
Eyvah.
Abi kadını dinlemeye geldim.
Ha bu kadın kimi durdu?
Ben bilmiyorum kimsin gel sen?
Parası kimi sundu?
Ha.
Sen kimin karısısın gel?
Ulan seni ben ne yaparım da?
Uy Can Yaman.
Ulan can yapan o kimdir o uşağım?
Ha sen.
Can Yaman kim la?
Ha bu da adım sözlerini de ben de bulayım da.
Can Yaman.
Ya gel gel gel. Gel gel. Ben Can Yaman'a destek Can Yaman diye gel o.
Aho! Ha sen, ha benim kepim nerededir da uşağım?
Allah
Ver benim kepimi, sen alırsın uşağım da.
Can Yaman'ın
Al sana kep la.
Dur, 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 dur.
Düşür.
Dur kepimi tak da uşağım.
Kepi paylaşamıyorlar.
Uşağım kepimi tak, kepimi
Tak gel şunu kepini.
Kepi paylaş.
Tak gel. Tak gel gel gel.
kafanda vuracağım ha.
<laughs> Aman aman.
Gel ben ağzına seni bak.
Eyvah eyvah.
Seni. Tak kepi.
Taktım oldu mu?
Olmadı da uşağım.
Oldu mu? Oldu mu?
Bir tane ha.
<laughs> Oldu mu?
Oo.
Oo hacı.
Oho olmadı da.
Olmadı.
Oğlum arkan dönme kameraya la, şöyle dön la.
Ha böyle mi döneyim?
<laughs>
Ha böyle mi döneyim? Ha orada ne vardır da?
Hadi. <laughs>
Oho ho ho ho. Olmaz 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 olmaz.
Çok fena bunlar.
Sen sus gel.
Ne yapayım?
Sus kız. Sus ya.
Konuşuyorum işte.
Çek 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 çek.
Bana bak seni var ya bacaklarını altından sokakta tavaya açarım ha.
Üfle şunu. Üfle. Şunu üfle üfle.
Aman Allah'ım eyvah.
Kanka üfle üfle. Üfle.
Eyvah eyvah.
Gel.
Uşağım.
1, 2, 3.
Ne yapıyorsunuz?
Ay.
Ne yapıyorsunuz?
Sen tükürüyor.
Rezil ettiniz beni.
Çek gidi.
Rezil ettiniz.
Oo.
<laughs> Ben bu hacı abileri,
Oh. Ben uşağım kaldırdı, kaldıramayayım da ellerimi kaldırdı uşağım.
tutamıyorum. Çok fena bunlar.
<laughs>
Oh, oh.
Ay. Hacı abi normale döner misin?
Bak Can, az otur Can.
Baba.
Otur lan Can, sana düşecek.
Hacı.
Can.
Hacı.
Can bir şey söyleyeceğim lan. Evet, değerli izleyenler. Hakikaten Can Yaman değerli sanatçımız. <laughs> Şöyle bir skeç yapalım dedim.
Can ya.
Ben şimdi neye gülüyorum biliyor musun izleyenler? Hakikaten ablaya tükürdüm ya. <laughs> Her taraf tükürük oldu. <laughs>
<laughs> Yok geldi sandın ama gelmedi. Gelmedi.
Geldi geldi.
Gelmedi. Gelmedi gelmedi. Ben kaçtım böyle.
<laughs>
Kaçtım kaçtım.
Allah size razı olsun ya.
Kaçtım kaçtım.
Vallahi adamsın.
Evet.
Vallahi evet değerli dostlar.
Benim sesim çıkmıyor ama ya.
Geliyor geliyor. Gel.
Ya bu iki tane Hacı abi ne yapacağız bilmiyorum.
Sen sus gel. Evet değerli izleyenler, Cuma akşamları efendim.
Susturuyorsunuz hep.
Can Bey ve çok değerli Melek Hanım Esin TV'de program yapımcımız efendim. Hakikaten mükemmel bir yayın gelecek.
<laughs> Evet çok.
Ben de geçecek belli. Oradan gelişinin belli Can Bey'in zaten.
Estağfurullah, estağfurullah.
Vallahi bak ciddi söyleyeyim sana.
Seni hiçbir zaman geçemem. Asla.
Allah yolunuzu izin açık etsin.
Teşekkür ederim. Tabii ki burada öncelikle Esinti TV'de.
Geliyor geliyor tabii. Can Bey'den evet.
Esinti TV'de burada Serhat Bey'in bize göstermiş olduğu ilgiye ve kapılarını bize sonsuza kadar açtı. Kendisine gerçekten burada çok teşekkür ediyorum. Ve her zaman da tabii Serhat Bey'i tanıdım. Yaklaşık.
Ayakkabıma vurma, ayakkabı 5000 lira olmuş lan.
Dur da uşağım bir konuşayım da uyudur da.
<laughs> Ayakkabı kanka, ayakkabıma vurdun.
Oho.
Bir ayakkabı olmuş 5000 TL kanka.
Ya ben sana kurban olsun o 5000 TL ne demek da?
Bak alırım, canlı yayındasın.
Bana ayakkabının lafını mı diyorsun?
Bak canlı yayındasın, alırım ayakkabıyı.
Ha ben burada Sedat uşağı
Bak sana ben söyleyeyim, bak söz verme. 10 dolar düşür, vallahi verme.
ver. Ben sana 5 değil 10 alırım da uşağımı dur da.
Esin TV izleyenler şahitsiz, bu hafta hiç ayakkabım gelmezse Can Yaman kardeşimizi 10 dolar yayında söylerim, canlı yayında. Ben sana o yüzden söylüyorum. 10 bak bir şeyi söylerken iyi düşün kanka.
Tabii ki yani.
Alacağım mı almayacağım mı?
Ayakkabıdan mı kaçacağım? Sözüm sözdür.
Abla duydun mu? Duydunuz mu arkadaşlar? Duydunuz.
Kaydediliyor.
Sen duydun mu abla?
Duydum duydum.
Ne dedi bu?
Alacağım ayakkabı dedi.
Ne alacakmış?
Ayakkabı ayakkabı.
Kimin ayakkabısı?
Vallahi bilmiyorum artık. Çin ayakkabısı mı alır?
Hakikaten şunu abri yırttın lan.
Yoksa Türk <laughs> yapımı ayakkabı mı alır onu bilmiyorum.
Yırttı da.
Abri yırtıldı kanka.
Evet, tamam onu tamir edeceğim da.
Vallahi yırtıldı. Tamir değil lan, yenisini alacağım lan.
<laughs> Tamire döndü görüyor musunuz sayın seyircilerimiz?
Ben şaka yapıyorum.
<laughs>
Allah şaka yapıyorum ben. Allah yolunuzu açık etsin. Ben işin şakasındayım. Hakikaten iyi insanlarsınız. Hakikaten iyi insansınız. Yani özünüzle bir sözü doğal bir insansınız benim gibi. Çünkü biz Anadolu insanları dostlar hiç böyle yalakalı sevmeyiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Olduğumuz gibi insanlarız. Bize de bu lazım değil mi Yaman abi?
Abi burada senin varlığın yeter. Çünkü bak yaklaşık hemen hemen 2 yıldır tanıyorum sizi.
Allah razı olsun. Evet.
2 yıldan bu yana gerçekten de en ufak yani kim ne derse desin. Ama ben burada özüyle sözüyle gerçekten harbi ve delikanlılığıyla ben sizi tanıdım.
Gelsin, sıkıntı. Eyvallah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Ve bunca ben onun bunun sözüne lafına bakmam. Ben burada sizin delikanlılık gerçek harbi ve gerçekten şu kapıdan içeri girdiğim zaman ben resmen evime giriyorum.
Eyvallah. Eyvallah. Baş tacısın.
Bu bana yeterli.
Eyvallah başkanım. Sıkıntı yok.
Çok teşekkür ediyorum yani.
Baş tacısın. Abla sen bir söylemek istediğin bir şey var mı?
Bu arada sevgili, pardon bir dakika.
Sen şuraya gel. Eşin yanına gelsin hocam.
Bu arada sevgili konuklarımıza da hoş geldiniz diyorum.
Sen şu eşin yanına git lan şuraya.
Burada tabii gır gır şamata derken arkayı da unutmayalım. Sesinize yüreğinize sağlık.
Kumsal. Kumsal.
Sizi de abim hoş geldiniz tekrardan siz.
Kumsal.
<laughs> Evet.
Evet, Esinti TV izleyenleri her cuma akşamı Melek Yaman Show programında olacağız. Yani burada Esinti TV'de. Sedat Duran Bey'e teşekkür ediyoruz.
Başla abla.
Gösterilerinden dolayı <laughs> çok başarılıydı.
Yok ya o bende daha başarılı ya.
Keyif.
Bir dakika, bir dakika, şimdi Melek Yaman Show diyorsun da.
Sen şimdi eşiğin hakkını yeme yani.
Bir dakika, şimdi sen beni burada unuttun.
He?
Melek Yaman Show da kiminle şov yapıyorsun?
Melek Can Yaman eşim.
İşte tamam diyorsun da göstermiyorsun.
Onu söyle daha işte oraya.
Ama orada göster yani sevgili izleyicilerimize.
Söyle de.
Bakın efendim.
Siz ikiniz aranızda konuşuyorsunuz ya Sedat Bey'le.
Şimdi o zaman sen bir dakika, o zaman senin yerine anonsunu ben yapayım.
Karıştırıyorsun.
Evet sevgili izleyicilerimiz, ekran başındaki dostlarımız. Burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burada tabii ki biz bir karar verdik. Uzun yıllardan beri eşim oluyor kendisi. Beraber program yapmaya karar verdik. Kendisi ayrıyeten güzellik uzmanı.
Evet.
Ve burada hepinizi güzelleştirecek bu arada.
Evet.
Unutmayın bunu.
Evet.
Ve burada her cuma saat 22'de itibaren tüm sevenlerimizi Esinti TV'ye bekliyoruz. Çünkü burada Melek Yaman Show olarak bir programımız başlıyor. Bu programımızda da tüm sevenlerimizi tabii ki Esinti TV'de Sedat Bey'e bize açtığı kapıdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Ve burada hepinize baş tacısınız.
Estağfurullah.
Ve burada Melek Kartal, ben Can Yaman.
Estağfurullah.
Tabii ki sanatçı ismi olduğu için Kartal diyorum şu anda, yanlış anlamayın.
Evet.
Kendisi eşim oluyor.
Nüfusta Kartal mı? Yaman mı?
<laughs>
<laughs> Yaman.
Nüfusta.
Benim birkaç ismim var o yüzden.
Nüfusta.
Şeyde evlilik kimliğinde ne yazıyor?
Nüfusta Yaman.
Ha, sen niye öyle kullanıyorsun abla?
Şimdi başta öyle gitmiş.
Benim ismim öyleydi.
Müzik hayatında öyle başlamış.
Ha tamam, tamam.
O yüzden değiştirmek istemedi.
O şekilde başladık, değiştiremeyiz.
Tamam.
Güzellik uzmanlığımda Gülten Kartal olarak geçmiştik.
Eyvallah efendim.
İki isim olmasın diye sadece şarkılarda Melek Kartal'ı kullanmak istedik.
Eyvallah. Eyvallah efendim.
Aslında ismim Melek Gülten Kartal.
Eyvallah ablam. Tamam efendim.
O zaman ne diyelim biliyor musun?
Biz hepimiz yasta mıyız?
Hacı abi.
Hep siyahları giymişiz. Bak
Hacı abi.
O zaman
siyah, siyah, siyah.
Yani biz pişti olduk aramızdan.
Bir beyaz yok mu ya?
Ya bir dilek tutsunlar. Kim aramızdan geçerse dilek tutsunlar. Pişti olduk.
Gel sen abla buraya.
Can Yaman'dan şarkı alacağız herhalde.
Gelsin ben işte. İzin var mı?
Tabii ki.
İzin var mı? Gelir mi? Yok dedi. Gel gel abla. Gel gel. Gel gel. Sen gel Gülten. Gel buraya. Gülten abla. Şey Necla abla. Sen de mi gelmiyor? Elmas desem 100 defa koşar gelir. Elmas gel gel buraya. <laughs> Gelme sen gelme gel.
Kimse gelmiyor.
Size mi yalvaracağım ben?
Elmas Hanım yalnız şurada bizim menajerimiz olacaksın ama.
Kumsal sen gel gel. Kumsal. Kumsal gel.
Şimdiden böyle yaparsanız gelmezseniz gelmem.
Gel. Gel.
Ama burada biz
Gelme.
Teşekkür <laughs>
buradayız. Tamam gel.
Tamam tamam. Ah.
teşekkür.
Şöyle aramıza gel o zaman.
Ah ben otur gel. Ah, gel.
Gel şöyle aramıza.
Gel ah gel. Hadi tamam. Gelmesen gelme gel. Çok yalvardım ben sana.
Hacı abi gel gel, çaktırma gel gel.
Yok.
Biz çağırdık geldi.
Gel lan.
Geldi.
Gel gel.
Gel dilek tutacak gel. La uşağım kalk da 50 defa söyleyeyim da.
İki kişi
Beni böyle yorma da. Bu yaşlarlı yaşım olmuş 89.
geç.
Siyah. Hepimiz bugün siyah giyinmişiz.
Kaç oldun la?
89 olmuşum.
Sadece siz pembe giymişsiniz. Gayet güzel olmuş. Pembe gönlüm sende.
Gel. Gel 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 koş koş koş. Koş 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 koş. Koş. Aha. Bir alkışlar mısınız efendim? Kumsal Hanım'ı.
Aa, minik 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 bir kızımız geldi.
Evet, kamera şöyle bir yaklaşsın. Allah analı balı büyütsün efendim değerli dostlarımız. Çok değerli eniştemiz Celal Koçak ve Semra Hanım'ın çocukları Allah uzun uzun ömürler versin efendim. Aldım kameracı şöyle. Bir de resim çeker misin yani gitmeden? Şöyle bir toplu resim al arkadaşlar. Anı kalsın efendim. Enişte sen de gelir misin bir zahmet? Sen de gel. Sen de gel enişteciğim.
Ben daha dur bakalım nereye gidiyorsun?
Şöyle.
Ben daha burada size şarkı söyleyeceğim.
Canlı yayında fotoğraf <laughs> çekiyoruz.
Yok yok gitmiyor gitmiyor.
Ha.
Yok bir daha şey yapmasınlar diye. Evet. Şöyle çekiyoruz değil mi kamera değerli dostlar? Evet. Çekin şöyle. Allah birliğinizi, beraberliğinizi, mutluluğunuzu daim etsin enişte. Eniştem gelmişken de mikrofonu verir misin? Çok değerli dostum. Hah. Evet.
Evet.
Buyur enişteciğim sendeyiz.
Ne diyeyim?
Ya bu akşam bize her zaman geliyorsun zaten.
Bu akşam özellikle geldim.
Öncelikle az sesini açar mıyız mikrofonu arkadaşlar? Evet. Şimdi eniştemiz, değerli izleyenlerimiz her programda sanatçılarımızı onur ediyor efendim. Hakikaten her şey para değildir ama bir insanın gönlünü almasını çok güzel biliyor. Çok değerli Celal eniştem. Evet konuşabilir. Buyursun efendim.
Geliyor mu ses?
Geliyor efendim.
Geliyor. O akşam geldim. Gülizar Hanım.
Gülüz Hanım gel. Gel efendim. Gelsinler.
Ha, Köse daha değil mi?
Gülüz Hanım gel. Şöyle. Buyurun efendim.
Bu akşam Gülizar Hanım çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Buyurun efendim.
Başka ne söylesem vallahi çok mutlu oldum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok mutlu oldum. Yeni yeni arkadaşlar tanıyorum tabii bu arada. Hepinizden çok teşekkür ediyorum.
Baston.
Hepinize ayrı ayrı hürmetler, saygılar sunuyorum sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz. Eşiniz olsun, siz olun. Gerçekten mükemmel insansınız.
Çok sağ olun.
Tanıştığıma memnun oldum. Ayağınıza sağlık.
Sizin de. Ağzınıza, yüreğinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Esinti ailesi ne oluyor? Genişliyor.
Evet, büyüyor.
Evet, resim aldık galiba. Toplu. Evet Sedat Bey, sizi alalım. Evet. Senden de alacağız değil mi bir şiir Elmas Hanım? Sevgili menajerimiz. Evet, iyi, çok güzel. Ne yapalım şimdi? Canlı bir eser geliyor.
Gönül dağım duman oldu yar senden ayrılalı. Sağım solum yalan oldu, kaldım bahtı karalı. Gece gündüz masalarda içim dışım yaralı. Sağım solum yalan oldu, kaldım bahtı karalı. Gece gündüz masalarda içim dışım yaralı. Gönül dağım duman oldu yar senden ayrılalı. Sağım solum yalan oldu, kaldım bahtı karalı. Gece gündüz masalarda içim dışım yaralı. Sağım solum yalan oldu, kaldım bahtı karalı. Gece gündüz masalarda içim dışım yaralı. Adını andıkça yarim düşer aklım yollara. Yanar içim kahrolurum sensiz geçen yıllara. Yanar içim kahrederim şu yalancı dünyaya.